Son 2, 3, 4. Darth Vader başkan kusurumuza bakmasın ama ihtişam açısından Star Wars'un İmparatorluk Marşı'na bin basan bu güzel marşın hikayesinden bahsedeceğim sizlere. Ama daha önce bestecisiyle tanışın istiyorum. İşte karşınızda payitahtın İtalyan maestrosu Donizetti Paşa. Tam adı Giuseppe Donizetti olan Donizetti Paşa henüz 20 yaşındayken Napolyon'un ordusuna girer ve 27 yaşına geldiğinde ordunun bando şefi olur. Evlendikten sonra ise Sardinya Piemonte Krallığı ordusunun müzik direktörlüğünü ve bando şefliğini yapar. Giuseppe Donizetti'nin hayatında böyle şeyler olurken Osmanlı'da da bazı gelişmeler yaşanıyordu tabii. Örneğin 2. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmıştır ve Batı tipindeki ordusu için de mehter takımını biraz yetersiz bulmaktadır. Dolayısıyla padişahın yeni kurulacak askeri bandosu için zehir gibi öğrencileri adeta muma çevirecek eğitmenlere ihtiyacı vardı. En nihayetinde Mızıkayı Hümayun kurulur ve 2. Mahmud'a bando şefliği için Giuseppe Donizetti önerilir. Bu öneriyi dikkate alan 2. Mahmud, Giuseppe Donizetti'yi derhal İstanbul'a davet eder. O zamanlar 40 yaşında olan maestro 2. Mahmut'un bu davetine hay hay diyerek icabet eder ve ailesiyle birlikte gemiye atladıkları gibi doğru İstanbul'a gelirler. Bu arada da padişahla her türlü şartta anlaşmış olmalılar ki Donizetti 17 Eylül 1828'de göreve başlar. Ancak bu görev öyle kolay bir görev değildir. Zira bandodaki Osmanlı müzisyenleri Batı müziğiyle o döneme kadar hiç tanışmamışlardı ve isteksizlikleriyle zavallı Donizetti'yi canından bezdiriyorlardı. Hatta maestronun bir ara ülkesine geri dönmeyi düşündüğü, 2. Mahmud'un da kendisini zar zor ikna ettiği bile söylenmektedir. Donizetti ilk iş olarak Osmanlı müzisyenlerine Batı notasını öğretmek ister. Bunun için de Türk musikisinin önemli müzisyenlerinden Hamparsum Limonçiyan'ın geliştirdiği nota sistemiyle Batı notalarını topladığı bir çizelgeden yararlanır. Başarılı da olur. İstanbul'a gelişinin 4. ayında Giuseppe Donizetti Sultan II. Mahmud'a şöyle bir marş besteler. Mahmudiye Marşı. İtalyan maestro bu marşı henüz eğitmekte olduğu öğrencilerinin seviyesine uygun olsun diye bu basitlikte yapar. Ancak marş o kadar beğenilir ki Osmanlı İmparatorluğu'nun resmi marşı olarak kabul edilir. Giuseppe Donizetti önce Miralay, daha sonra Mirliva rütbeleri alır. En sonunda da paşa unvanı verilerek onurlandırılır. Böyle böyle aradan 10 yıl geçer ve 2. Mahmud ölür. Bunun üzerine tahta 16 yaşındaki oğlu Abdülmecit çıkar. Donizetti Paşa bu kez Abdülmecid'e ithafen bir marş besteler ki bu marş en başta size dinlettiğim marş oluyor. Yani Mecidiye Marşı. Mecidiye Marşı, Mahmudiye Marşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun resmi marşı olarak kabul edilmektedir. Ve Osmanlı monarşisinde her padişaha bir marş geleneği de böylece ortaya çıkmış olur. Bu güzel hikayeyi arkadaşlarınızla paylaşsanız da güzel olmaz mı? Bence olur. Ayrıca kanala abone olmayı da lütfen unutmayın.